Merhaba gerçeği arayan dostlar. Meditasyon ve farkındalığın sağlığınıza ve iyiliğinize fayda sağlayabileceğini duydunuz. Bu yüzden de denemeye karar verdiniz ama nereden başlayacağınızdan emin değilsiniz. Nasıl meditasyon yapılacağını öğrenmenin ve başarılı bir meditasyon pratiği geliştirmenin anahtarı sizin için doğru olanı bulmaktır. Rehberli, yönlendirilmiş içgörü, odaklanmış dikkat, sevgi dolu şefkat ve daha fazlası arasından seçim yapabileceğiniz pek çok farklı meditasyon türü vardır. Hangi meditasyon biçiminin sizin için en uygun olduğunu bulmak için birkaç farklı türü denemeli ve hangisinde en rahat yapılabilir olduğunu kendiniz keşfetmelisiniz. Meditasyona hızlı bir giriş olarak mantra meditasyonu adı verilen bir tür meditasyon tekniğinden bahsedeceğim bugün sizlere. Meditasyona başlamak için bu videoda en basit haliyle anlattığım altı basit adımı takip edebilirsiniz. bir. Mantranızı seçin. Mantra, meditasyon sırasında sessizce kendinize tekrarladığınız bir kelime veya ifadedir. Mantranın amacı size düşüncelerinizden başka dikkatinizi verebileceğiniz bir şey vermektir. İstediğiniz herhangi bir cümleyi kullanabilirsiniz. Bazı insanlar barış veya sevgi gibi kelimeleri kullanmayı sever. Yaygın olarak kullanılan bir Sanskrit mantrası olan ben varım anlamına gelen Sohum mantrasını kullanmak isteyebilirsiniz. Ben Sohum mantrasını kullanmayı seviyorum. Çünkü ana dilimde değil ve çağrışımsal düşünceleri tetiklemiyor. iki. Oturmak için rahat bir yer bulun. Rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz bir yer bulmak en iyisidir. Bilinenin aksine sizin için rahat olmadıkça yere bağdaş kurup oturmanıza da gerek yoktur. Bir sandalyeye veya kanepeye sırtınızı duvara yaslayarak yere de oturabilirsiniz. Kendinizi minderler, yastıklar veya battaniyelerle destekleyebilirsiniz. Amaç rahat kalırken olabildiğince dik oturmaktır. Hepimizin farklı anatomileri var ve meditasyon deneyimimizin keyifli olmasını istiyoruz. Bu nedenle rahatınızı öncelikli hale getirin. Sırt üstü yatmak genellikle tavsiye edilmez, zira çoğu insan bu pozisyonda uyuyakalır. Ancak oturmak sizin için rahatsızlık veriyorsa bunu da deneyebilirsiniz. Rahat olduğunuz sürece meditasyon her yerde uygulanabilir. Temel prensip budur.
Gözlerinizi nazikçe kapatın, derin nefes alarak başlayın. Burnunuzdan yavaşça nefes alıp ağzınızdan nefes vererek birkaç temizleyici nefes almayı deneyin. Birkaç temiz nefes aldıktan sonra dudaklarınızı nazikçe kapalıyken burnunuzdan normal ve rahat bir nefes vermeye devam edin. dört. Dilinizi veya dudaklarınızı hareket ettirmeden mantranızı sessizce kendinize tekrar etmeye başlayın. Mantranızın tekrarı yumuşak, nazik ve rahattır. Zorlamaya gerek yok. Bazı insanlar bunu yapmayı tercih etse de mantranın nefesle ilişkilendirilmesi gerekmez. Örneğin mantranız olarak Sohum kullanıyorsunuz. Nefes alışınızda Sohum'u ve verişinizde Hum'u sessizce tekrarlayabilirsiniz. Meditasyonunuz devam ederken nefesin kendi ritmini bulmasına izin verin. Mantranızın tekrarı neredeyse zahmetsiz olmalıdır. Bazen mantrayı kendi kendinize tekrar etmektense aslında birinin kulağınıza fısıldadığını hayal etmek de çok yardımcı olabilir. beş. Düşüncelerinizi durdurmaya veya zihninizi boşaltmaya çalışmayın. Bu meditasyon sürecine devam ederken kaçınılmaz olarak mantradan uzaklaştığınızı göreceksiniz. İnsan doğasıdır ve zihnin dolaşması normaldir. Düşüncelerinizi durdurmaya veya zihninizi boşaltmaya çalışmayın. Meditasyon yaparken dikkatinizin mantranızdan düşünceler veya diğer dikkat dağıtıcı şeylere kaydığını fark ettiğinizde mantrayı sessizce tekrar etmeye geri dönün. altı. Mantrayı tekrarlamayı bırakın. Yaklaşık yirmi otuz dakika sonra mantranızı tekrar etmeyi bırakıp gözleriniz kapalı oturmaya devam edebilirsiniz. Aktiviteye devam etmeden önce gözleriniz kapalıyken birkaç dakika dinlenmeyi unutmayın. Çok nazik, düşük hacimli bir sese sahip bir zamanlayıcı kullanabilirsiniz. Birçok insan cep telefonlarını meditasyon zamanlayıcısı olarak kullanıyor. Bunu ben çok önermesem de akıllı telefonunuza bir meditasyon zamanlayıcısı indirebilir veya telefonunuzun yerleşik zamanlayıcısında rahatlatıcı bir ses seçebilirsiniz. Meditasyonumuz sırasında bu uyarı sesiyle bir anda irkilmek istemediğimiz için sesi çok kısık tuttuğunuza emin olun. yirmi ile otuz dakikanın sizin için çok uzun olduğunu fark ederseniz yapabileceğiniz kadar zamanla başlayın ve yavaşça yirmi ile otuz dakikaya yükseltin. Birkaç dakikalık günlük meditasyon bile faydalıdır. Unutmayın.
Meditasyonun faydaları eğer her gün uygulanırsa çok büyük olur. İdeal olarak meditasyon ilk iş sabah kalkınca ve ardından günün sonunda tercihen akşam yemeğinden önce yapılmalıdır. Örneğin ben sabah meditasyonumdan sonra güne dengeli başlamayı seviyorum. Ve genellikle akşam meditasyonumu günümdeki herhangi bir stresin veya gerginliğin basitçe uzaklaşmasına izin veren bir salma valfi olarak düşünüyorum. Evrenin işaretleri vardır arkadaşlar ve bunları okumalısınız. Evren her birimizle sürekli iletişim halindedir. Kulağa tamamen çılgınca gelebilir ancak bize ve etrafımızda olan her şeyi duyar ve görür. Peki bu ne anlama geliyor? Gerçek şu ki tüm frekanslarını kesmek için sadece bu bağlantının kanalını bulmak gerekiyor. Ve hemen önümüzde birçok sır ve sır perdesi kaybolacak. Vücudumuz ve zihnimiz bir bütün olarak büyük bir enerji maddesidir. Bu bilgi uzun zamandır bilimsel alanda kanıtlanmıştır. Bu kendi enerjimizi kullanmayı öğrenmemiz gerektiği anlamına gelir. Doğru egzersizleri uyguladığınızda kişinin içine daldığı durum nedeniyle zihin ve kalp arınır. Negatiflikten, zihinsel çöplükten, kendi yanlış anlamalarımızdan kurtuluruz. Başarı için güçlü meditasyon, dileklerin yerine getirilmesi yönünde çalışır. Sinyalimizi düzgün bir şekilde oluşturmamıza ve onu üst kuvvetlere göndermemize yardımcı olur. Çok meşgul olduğunuzda, on dakikanızı bile pratik yapmak için harcayamayacağınız durumlarda çalışırken mantraları okumayı deneyebilirsiniz. Ama lütfen hareket etmediğiniz anları seçin. Örneğin başlangıç olarak metroda geçirdiğiniz zaman bunun için uygundur. İlk mantralarınız telaffuzu kolay seçimler olmalıdır. Zira onları hızlı hatırlamanız gerekir. Yanlış telaffuz edilen sesler tam tersi bir etki gösterebilir ve başarılı bir yaşam yerine tamamen farklı bir şey elde edebilirsiniz. Şimdi sizlere iyi şans ve başarı için birkaç mantra örneği göstereceğim. Bu mantralar yeni başlayanlar için uygundur çünkü çok basittirler.
ॐ गं गणपतये नमः।
ह्रीं श्रीं ह्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं महालक्ष्म्यै नमः।
Fark ettiğiniz gibi başarılı meditasyonun bir kişiye istediği her şeyi vermesinin birçok yolu vardır. Sadece bir mantra seçip otuz gün boyunca söylemelisiniz. Bu, evrenin sizi duymasının ve istediğiniz her şeyi size vermesinin tek yoludur. Hepinize bol farkındalıklı günler diliyorum. Esen kalın sevgili dostlar.